Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir dakika abi, <laughs> merhaba. Evet, hepiniz tekrar giriş yaptım ben şu videoya. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Among Us karakterinin çizimini yapacağız. Ben daha önceden baktım. Yaptım da ama sizle de yapmak istedim. Bakın şöyle yapmıştım. Bunun aynısının farklı boyanışını sizinle birlikte yapacağım. Şöyle sayfamızı değiştirelim abi. Şöyle. Şuraya bir dakika, ben şöyle oturayım. Bir dakika arkadaşlar, şöyle. Heh. Şöyle buradan ben bilgisayardan bakıyorum. Sol tarafında bilgisayarım. Şuradan açtım şu an. Ben yapıyorum. Abi şöyle silgim nerede? Burada. Hemen çizimine başladık. Şimdi abi şöyle yeterli. Dur sen. Şimdi şöyle. Bu arada arkadaşlar ara sıra size böyle ara sıra diyorum abi. Ara sıra size böyle yapıp göstereceğim ben. Geçen videomuz bildiğiniz gibi 2 yok 3 dakikalığına olmuştu. O yüzden çok uzun kısa olmuştu. Ejin bugün yanımda yok. Videonun başında neden bunları söylemedim bilmiyorum. Ben de şimdi söyleyesim geldi. Bugün yanımda Ejin yok. Günün ikinci videosu olarak belki atarım günün ikinci videosunu. Ama belki atarım günün ikinci videosunu. Şimdi abi kalem açkım nerede benim? Bir saniye arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurayım 2 dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim, kalem açkımı alıp. Kalem açkım şuraya gitti. Bir dakika arkadaşlar. Şurada <laughs> buldum. Köpeğim yine bağırıyor. Size sesi geliyorsa özür dilerim. Ama ben orayı büyük bir ihtimal keserim azıcık. Abi şimdi sen açılmayacağım ya. Bir de kalem aramak istemiyorum şimdi 2 saat. İnşallah açılır bu. Tamam, açıldı. Şöyle pislerini şöyle ekelim. Şimdi şöyle devam edelim biz çizimimize. Abi şöyle şuradan. Arkadaşlar arkadan biraz ses gelebilir, kusuruma bakmayın. Dediğim gibi köpeğim bağırıyor. Babam falan da onu şey yapıyor. Şöyle iyi oldu bence. Ama biraz şey oldu. Bunu biraz daha alttan çizeceğim ben.
Şöyle yapıp, bu da çok uzun oldu. Abi nasıl yapsam tam ya. Şöyle çizeyim. Heh, tamam şimdi oldu. Hı, tamam abi. Sonra şuradan bir çizgi çekmiş arkadaşımız burada. Şöyle. Abi köpek bağırıyor arkadaşlar. Çok özür dilerim bunun yüzüne sizden. Ben de deli ediyor videolarımda. Ya bir sus ya Şila. Adı da Şila arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bağırıyor. O yüzden siz inşallah rahatsız olmazsınız. Ya sus kızım, videodayım ya. Şöyle bir devam edelim. Videomuzu izleyelim. Şuradan. Evet abi. Şuradan da çizgi çekmiş arkadaşım. Şöyle. Heh. Yok abi dur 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 dur. Olmadı orası. Şöyle yanlış yaptım ben. Şöyle. Heh. Tamam abi şimdi oldu. Bir dakika arkadaşlar. Ayarlayayım. Evet arkadaşlar geri geldim. Bu susmuyor vallahi. Çok özür dilerim sizden. Ben devam edeyim çizimime. Vallahi sizden çok özür dilerim. Evet öyle çizmiş. Heh, şöyle, şuradan başlamış. Ha bu arada göstereyim. Şöyle yaptım. Devam edeyim. Abi çok bağırıyor. Çok özür dilerim dediğim gibi. Şöyle. Yanlış. Yani. Evet arkadaşlar geri geldim. İnşallah bu sefer susar. Biraz vurdum. Yani kızdım. Çok özür dilerim. Şöyle. Şöyle yapayım. Şöyle. Heh, tamam abi. Şöyle yılbaşı için çiziyorum arkadaşlar. Yılbaşı şeyine göre. Şöyle şapkası var, yılbaşı şapkası. Boyayınca daha iyi olacak. Şila bir sus ya. Evet boyayayım. Boyamaya geçelim. Abi. Ben farklı renkte boyayacağım dediğim gibi. Burada böyle oldu. Kırmızı, mor gibi. Ben bu sefer farklı boyamak istiyorum. Bu sefer hangi renk olsun? Abi sus Allah için ya. Ben bu sefer yeşil yapayım Among Us karakterimize.
Buraları full yeşil yapacağım. Fıstık yeşili. Bu arada ben videolarımda hep pastel boya kullanacağım artık. Geçen videoda pastel boya kullanmıştım zaten. Bu videomuzda da pastel boya kullanıyoruz. Devam edelim. Size de ara sıra şöyle şey yapayım. Konuşayım sizle, çok da vakit şey olmasın. Yani siz de sıkılmayın. Size göstereceğim zaten. Biraz taşmış olabilir. Şöyle yeşil. Yeşil oldu. Her şurada yeşil olsun abi. Şimdi şu siyahı benim hemen almam lazım. Bu siyah. Şöyle tükenmez bir siyah. Keçeli bir siyah. Üstünden geçeceğim çizdiğim yerlerin. Ki daha belirli olsun abicim. Şöyle. Bir dakika. Şöyle yapayım. Böyle. Sonra şuradan şöyle. Tamam. Şöyle. Annem de arkadan ona kızıyor Şila'ya. Şöyle. Abi çizmiyor mu ne ya bu? Bir dakika şöyle yapsam. Heh. İşte biraz çizdi. Şunu bir dakika. Abi mecbur şöyle çizmem lazım benim. Çok şey oldu ama neyse bir şey olmaz. Güzel. Yani. Abi şimdi turuncuyu alalım. Çizimimize devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle şuradan şöyle biraz küçülteyim. Evet. Şöyle şurayı da boyayayım iyice. Hiç beyaz yer bırakmak istemiyorum elimden geldiğince ama bu o kadar oluyor. Şöyle yaptım. Devam ediyorum boyamama. Sizinle birlikte. Şila bir sus ya, yeter abi. Gıcık oldum ben buna ya. Şöyle şurayı sarıya boyayalım. Ejin'le inşallah sizin için bugün video gelir. İnşallah yani. Tamam. Burası da tamam. Şurayı da şununla yapayım abi. Heh. Şöyle burayı aslında ilk başta boyamamam lazımdı ama bir şey olmaz. Tamam. Şöyle her boyadığımda göstereyim ki size. Ben abi şeyini de boyayacağım. Adı neydi? Şapkasını da boyamak istiyorum.
Şöyle kolumu çemledim. Şurayı boyayalım. Abicim. Şöyle. Arkadaşlar aslında ben şu öbür Among Us çizimini size göstermiştim hani video başında. Şunu da video dışında yapmadım. Ya bir videoda yaptım. Ama o video nedense arkadaşlar silindi. Bulamadım geri. Yani ikisini birlikte tanıtırım ben size. İkisini birlikte gösteririm. Daha iyi olur. Hem iki tane çizmiş oluruz. Şöyle kahverengi alayım. Burayı da kahverengiyle. Yine mesaj geliyor. Çok özür dilerim. Tamam abi. Çok güzel oldu yalnız ya. Bakın. Şöyle göstereyim. Bir de şuraya şey çizeceğiz. Şöyle. Tamam. Kahverengi alayım. Şöyle çizeyim. Tamam. Orayı da ben maviyle boyayalım abi orayı da ya bu sefer. Dışarıdan da sesler geliyor. Minibüs sesleri falan. Bu video biraz sesli oldu. Onun için hiç kusuruma bakmayın lütfen. Özür dilerim. Onun için. Boyamama devam ediyorum ben. Evet. Heh, şimdi güzel oldu. Evet, şimdi tanıtıyorum ikisini de. İlk arkadaşlar bence siz puan verin. Birincisi mi? Dur şöyle yapayım abi. Nerede benim kalemim? Tamam, buldum. Şöyle yapayım. Birincisi bu. Evet arkadaşlar, birinci mi? Şöyle birinci bu. Bu bir. Yanına da yazdım şuraya. Gördüğünüz gibi bir yazıyor. Yoksa ikincisi mi? İkinciyi şöyle ikinci yapalım. Yoksa ikincisi mi? Sizce hangisi? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Sizce hangisi? Belirleyin ve yorumlara yazınız. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya bu sefer kaç like isteyeyim? Öbür videoya 50 like istemiştim. 3-4 gün içerisinde inşallah ona da bir 50 like gelir. Bu arada 19 abone olduk. Size çok teşekkür ediyorum. Ve ilk attığım videoya 20 like gelmiş. 3 de dislike gelmiş. Bir şey olmaz. 3 kişi beğenmemiş yani. 115 görüntülenme. 115 kişi yani izlemiş ilk videomu. 20 abone. Çok teşekkür ediyorum size. Dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Orada bir sizi şaşırttım. Video bitecek sandınız değil mi?